Bugün yakından takip edilecek bir diğer konuda CHP eski milletvekili Muharrem İnce'nin yapacağı o açıklamada tabii gözler oraya çevrildi. İlerleyen saatlerde o açıklama yapılacak ama bugün öncesinde Muharrem İnce ile görüşen iki önemli isim vardı. Murat Karayalçın ve Hikmet Çetin. Peki o görüşmede neler konuşuldu? Bugünkü konuşmaya etkisi olacak mı? Detaylara haberimizde bakalım.
CHP'nin geleneklerini önemseyen bir siyasetçinin söyleyeceği söz değil. Bu bir şantaj.
Konuşsunlar bakalım, herkes eteklerindeki taşı bir döksün.
Şantaj yapıyor dediği Muharrem İnce'yi ziyaret etti. Masayı devirme uyarısında bulundu. Gözler Muharrem İnce'nin yapacağı toplantıya çevrilmişken partinin ağır topları eski Genel Başkan Hikmet Çetin'le Murat Karayalçın İnce'yi ziyaret etti. Yaklaşık 1,5 saat süren görüşmede iki isim de İnce'den partide kalmasını istedi. CHP ile ipleri koparacak açıklamalardan kaçınması tavsiyesinde bulundu. Tansiyonu düşür çağrısı yapıldı.
Birliğe, bütünlüğe her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var.
İnce'ye parti için disiplin mekanizması da hatırlatıldı. Disipline sevk edilmeyi gerektirecek ifadelerden kaçınması istendi. Geçmişe değil, geleceğe bak diyen eski genel başkanlar İnce'ye eski defterleri açmamalısın mesajını verdi. Yerinin CHP olduğu belirtildi.
Bunlarla hesaplaşacağız.
Muharrem İnce ise basın toplantısında seçim gecesi yaşananları anlatacağını söyledi. Şu anda parti kurma fikrinin olmadığını, önümüzdeki günlerde Anadolu'yu dolaşacağını dile getirdi. Konuşmaması için baskı yapılsa da Muharrem İnce toplantıda CHP'deki tasfiye operasyonlarını da anlatacak. CHP'de Atatürk düşmanları var diyen İnce'nin CHP'deki eksen kaymasına da değinmesi bekleniyor. CHP eski milletvekili basın toplantısını saat 10.30'da Çukurambar'daki bir otelde gerçekleştirecek. Yeni yol haritasını detaylarıyla o toplantıda açıklayacak.